Düşünebilirsiniz. Ee, değişik bir uygulama olarak da düşünebilirsiniz. Bununla uyguladıktan sonra yeleğimizin geri kalan kısmı tamamen bu yapraklardan meydana geliyor. Yani geri kalan kısmını tamamen bu yapraklardan öreceğiz. Dediğim gibi bakın yelek olarak da düşünün. Lastik uygulamadığınız zaman her iki tarafına da uyguladığınız zaman e, çok güzel bir şal modeli de olabilir. Hırka modeli de olabilir. İnce kalın iplere de uygulanıp hırka modeli de olabilir. Yani nasıl neyle arzu ederseniz her şeyle uygulayabileceğiniz çok güzel harika bir model daha sizlerle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu biz aşama aşama anlatacağım. Şimdi ilk önceki alt lastikten başlayalım. Daha sonra şu aradaki kısma geçelim ve yaprak modelini de anlatarak videomuzu sonlandıracağım inşallah. Şimdi ben burada gördüğünüz gibi bu şekilde çalışma yaptım dedim. Çünkü detaylı şekilde modeli görmenizi istedim. Şimdi ben size anlatırken şu kısmı anlatacağım. Bakın sevgili örgü severler. Şu kısmı anlatacağım.